Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nı anmazsak olmazdı. Anmamız lazım. Doğru mu? Analım. Amerika'da çok güzel böyle bir alan içerisinde Osmanlı mimarisine uygun bir yapı yapılmış, tesisler kurulmuş, camileri, mescitleri, yatakhaneleri, misafirhaneleri, saunası, steam odaları, bilmem neleri, jimnastik salonları, namazlıkları, camisi, her şeyle mükemmel bir tesis kurmuşlar Amerika'da Diyanet İşleri Başkanlığı. Yani kurmuşlar. Ne yapacaklar orada? Orada işte konferanslar vereceklermiş, aydınlatacaklarmış herkesi gibi şeyler duyduk. Bayağı da lüks gibi gözüküyor. Yani şanımıza, itibarımıza yakışır, bize uygun bir yermiş gibi gözüküyor. Da yani bizden giden olacak mı oraya, ben onu merak ediyorum. Gidebilecek olan olacak mı onu merak ediyorum. Yani beni hiç davet etmediler oraya. Sizi davet ettiler mi? Yani oraya davetsiz girilebiliyor mu? Ben onu da merak ediyorum yani. Ama parasını sizden aldılar ha. Haberiniz olsun. Yani çok abartmayın. Öyle ucuz bir yer yapmışlardır. Öyle hani şey değildir, böyle 500 milyonluk falan değildir. 10 milyon filana falan, 15 milyon, 20 milyona falan patlamıştır oralara. Yani dolar tabii. Yani o civarlarda bir şeye patlamıştır. Çok böyle pahalı bir şey de değil yani. Değil mi? De. Bu kadar işte haber esasında. Diyanet İşleri Başkanımızı tebrik eder. Çalışmalarının devamını dilerken diğer ülkeleri de atlamamasını, mesela Somali'yi, Gana'yı, ne bileyim başka ülke var mı? Almanya'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi de atlamamasını, buralarda da böyle tesisler kurmasını temenni ederiz. Bizler de böylece belki gider, nasiplenebiliriz oralardan. Bir elimizi yüzümüzü yıkarız, bir aydınlık gelir bize ve namazımızı oralarda kılarız. Ne dersiniz? Mümkün mü? Mesela Gana'da, Sudan'da filan açsalar öyle bir tesis ne güzel olur. Havamız daha güzel olur. Ha? Amerika'dakinden daha güzel, daha havalı oluruz. Böyle Osmanlı mimarisiyle bir Sudan'da çok güzel bir mescit yapılsa, etrafında külliyeler, bilmem neler, misafirhaneler, konferans salonları yapılsa, jimnastik salonları, ne güzel olur ha. Gerçekten. Değil mi? Yani o kadar aç insanı doyurmak varken ne gerek var? Yani pardon, böyle şeyler yapmak daha önemli tabii. Haklısınız. Siz de haklısınız. Gerçekten haklısınız. O yüzden sağlığınıza, kendinize iyi bakın. Yardımlarınıza dikkatli olun. Allah'a emanet olun. Cebinize ve sevdiklerinize güzel güzel sarılın. Görüşmek üzere.